Herkese merhaba arkadaşlar. Ankara'ya geldim. Biraz birkaç dakika erken başladım. Ama zaten şimdi şöyle sabah Ankara'ya geldim, yani oy kullandıktan sonra otele yerleştim. Eşyalarımı falan bırakıp buradan işte genel merkezlere gideceğim. Yani sahadayım demek istiyorum. Dolayısıyla sahaya gitmeden önce bir neler oluyor, neler bitiyor onu bir konuşalım. Ondan sonra da akşam zaten size yayın için, yani saat kaçta nasıl yapacağımı bilmiyorum ama yapacağım yayını. Çünkü o ortamda hani nasıl bağlantı var, nasıl yayın yapacağız, biraz şu an için afaki olabilir. Ama zaten bildirimleri takip ettiğiniz zaman yakalayabileceksiniz. Durumlar böyle. Şimdi Ankara'dayım, onu söylemek isterim. Herkese de merhabalar. Hayırlı uğurlu olsun tabii ki seçim sonuçları, herkes oyunu kullandıysa ne olur bilemem. Akşam göreceğiz ama bir gerçek var ki geçen seçime nazaran daha erken görmüş olacağız sonuçları. Normalde YSK saat 9'da biliyorsunuz, 21'de yani kaldırır seçim yasaklarını. Yani kural öyledir ama geçen seçimde 6.30'da kaldırmıştı ve genelde de hep daha erken kaldırır zaten. Bunda da muhtemelen herhalde o civarda kalkar. Belki daha bile erken kalkar. Sonuçta milletvekili seçimleri bu şeyde yok, bu süreçte yok. Sadece Cumhurbaşkanı yani hani ya Erdoğan ya Kılıçdaroğlu. Oy kullanma işlemleri de o yüzden çok hızlı sürüyor. Geçen sefer gibi böyle 1 metre 2 metre şeyi <laughs> zarfın içerisine tıkmaya çalışmıyor kimse. Yazdığınızı görüyorum, katılım daha az diye. Evet, onun ben de farkındayım. Sandık bölgelerinden de belli, televizyondan da görüyorum. Özellikle muhabir arkadaşlar hangi kanal olursa olsun fark etmez, hepsi aktarıyor. Daha sakin diye. Yani sandık görevlileri böyle oturuyorlar, bekliyorlar seçmen gelsin de oy kullansın diye. Tabii bunun bir sebebi işlemler biraz daha nispeten hızlı ilerliyor. Ama bir sebebi de bir gerçek var ki katılım arkadaşlar evet daha az. Yani bunu sebebini anlayacağız çıkan sonuca göre. Yani bir tarafın seçmeni mi özellikle daha az katıldı, yoksa her iki seçmen de mi daha az katıldı bilmiyorum ama Erdoğan dahi yani hani seçmenine daha fazla güvenen bir lider olduğu için söylüyorum. Rehavete kapılmayın diye defalarca çağrı yapmıştı. İşte CHP'den çağrı yapıldı. Yani her partiden, her kesimden, hatta gazetelerden, televizyonlardan da sandığa gidin diye defalarca çağrılar yapıldı. Ha buna rağmen seçmen gitmediyse bunun nedenlerini biraz anlarız önümüzdeki saatlerde, günlerde. Evet, bir daha az bir katılım var. Yani şey de değil, hani tam böyle yaz geldi, yazın ortası insanlar tatile gitti, umursamıyor da değil. Ama seçmen açısından bir protesto var mı liderlere? Şimdi yani eğri oturup doğru konuşalım. Her iki seçmen de Kardeşim yani bu ne şimdi? Hani biz iki lideri de senelerdir biliyoruz yani. Bizi buna mı mahkum ediyorsunuz? Hiç mi yok yeni isimler? Her iki taraf için de söylüyorum ha. Her iki seçmen de bundan yakınıyor bir kere. Öncelikle bunu söylemem lazım. Dolayısıyla buna mı bir tepki var? Yoksa hani Ümit Özdağ ittifaka katıldı, Sinan Oğan da öbür ittifaka katıldı. İki tarafta da aynı şeyler oluyor baktığınızda. Böyle bir denge <laughs> var. Buna denge mi demek lazım bilmiyorum. Hani Sinan Oğan o tarafa katıldı diye o tarafını protesto ediyorlar. Ümit Özdağ da bu tarafa katıldı diye bu tarafını protesto ediyorlar. Yoksa her ikisi de protesto oluyor. Bunu gerçekten göreceğiz arkadaşlar önümüzdeki günlerde. Ankara'da yağmur vardı. Evet, ben geldiğimde sabah, yani sabah demeyeyim, öğlene doğru. Şimdi nispeten daha sakin, yani şu anda yağmur yağmıyor. Pardon, bir mesaj geldi de. Dolayısıyla yani biraz şey bir hava var ya, kapalı basık bir hava var ama onu söyleyebilirim yani. Şimdi normalde İstanbul'da 11 milyon seçmen var. Oy kullanması beklenen, yani seçmen sayısı 11 milyon. Genelde tabii ki her zaman bir fire verir ama bu fire nasıl olacak? Dediğimiz gibi oylar YSK'ya gittikten sonra bunu öğrenmiş olacağız. Hani kaç kişi oy kullandı, kimler, yani YSK'dan sonra önümüzdeki hafta bu detaylara daha hakim olacağız. En azından onu söylemek lazım. Perşembe günü de arkadaşlar YSK, yani ayın kaçına geliyor? Kesin sonuçları açıklamak zorunda. Yani resmi olarak sonuçları açıklamak zorunda ki sonra resmi gazetede de yayınlanacak. Yani Türkiye'nin işte yeni Cumhurbaşkanı, yani seçimden sonraki işte Erdoğan ya da Kılıçdaroğlu diye resmi gazetede yayınlanması lazım resmi olarak. Tabii ki biz sonuçları daha erkenden bileceğiz ama resmi olandan size bahsediyorum. Şimdi dün akşam biraz şeyleri dinledim. Ha bu arada Merve Dizdar, biliyorsunuz Cannes'da en iyi kadın oyuncu ödülü aldı filmiyle, yani Nuri Bilge Ceylan'ın filmiyle. Allah'ım, bu bile insanları ikiye böldü. Yani bir taraf niyeyse işte orada kadınlar nasıl dedi, kendi ülkesini şikayet ederek ödül alan, suyumu buraya koymuşum <laughs> çok pardon, ödül alan, işte ezikler mi yazan istersin? Ondan sonra bir taraf tebrik etti. Yani yine böyle şey gibi ayrıldık. Seküler taraf tebrik etti, muhafazakar taraf işte sen ülkeni şikayet ediyorsun, böyle mi ödül alıyorsun diye. Aslında bunu kimler yapardı biliyor musunuz? Ben böyle hani ucundan hatırlıyorum muhabir zamanı. 90'lar ve 2000'lerin başında bu söylem çok hakimdi. O zaman hani askeri vesayet tırnak içerisinde, yani askerin hakim olduğu daha doğrusu bir Türkiye vardı ya hani 2000'lerin başında ve 90'larda ve daha öncesinde dersek, hani o Kenan Evren darbe sonrası. Neyse, o vesayet söylemidir bu bakarsanız. Yani işte bu aydınlar gidiyor ülkesini şikayet ediyorlar, utanmazlar şunlar bunlar diye. Çok ilginç yani şuna neye şaşırıyorum biliyor musunuz? Yani seçimden bağımsız olarak AK Parti tüm bu söylemleri yok edeceğini, tüm bu yasakları kaldıracağını söyleyerek gelip vesayet söylemini edinmesi bana aşırı tuhaf geliyor arkadaşlar. Yani öyle ya da böyle bu ülkede kadınlar taciz ediliyor mu? Ediliyor. İşte ne bileyim hani filmin konusu olarak söylüyorum. Belli yerlerde işte kadınların başına bir şeyler geliyor mu? Geliyor. Ya siz onu bunu bırakın. Yani en basitinden söyleyeyim. Dün diyorum. Dün tabii bir yerde dün böyle bir arkamda yani sıra gibi bir şey var. Adam bana böyle bir öyle bir itici bir tavırla ya sağa git ya sola git. Yani sanki orada camdan duvar var. Dedim ki yani birine ihtiyaç duymadan ilerleyebilirsiniz. İlla birilerine ihtiyaç duymayın. Tek başına da gidebilirsiniz. Bunu söyledim diye bir de o kadar bozuluyor ki. Yani erkeklerin zaten genel tavır itibariyle kadınlara yaklaşımı, yani tüm erkeklerden elbette ki bahsetmiyorum ama böyle sanki kendilerinde o kadını ezmeye hak gören hali, sorsan aa asla bir şey, böyle bir şey yok. Kadınlar bizim baş tacımız derler. Ama arkadaşlar toplumsal olarak bazılarının bilinç altına öyle kodlar işlenmiş ki kadını otomatikman ezme hakkını kendinde buluyor. Tabii haberi yok, çok yanlış kişiye <laughs> çatıyor. Asla kendimi ezdirmem o anlamda. Vallahi izleyen kadınlar varsa siz de ezdirmeyin, korkmayın da yani. Kavga edin <laughs> demiyorum elbette ama. Şimdi gelirsek yani neyse Merve Dizdar'ı tebrik edelim. Yani vesayet söylemi gibi bunlar ülkemizi şikayet ediyor. Bence çok ayıp 90'lar söylemi. Yani AK Partililer eleştirecekse de bence başka söylem bulsunlar. <laughs> Buradan belirtmek isterim kendisine. Tamı tamına vesayet söylemidir bu arkadaşlar. Ama eksik ama fazlası yok yani gram. <laughs> Çok iyi hatırlıyorum. O zamanki bu söyleme maruz kalanlar gazeteciler, işte aydınlar olarak bilinirdi daha çok. İşte ülkemizi bunlar şikayet ediyor diye böyle bir durum oluştu dün akşam, çok enteresan. Şimdi Twitter'da bakın Ufuk Aytaş demiş ki oy kullandığım okul çok tenhaydı. İlk turdaki gibi hiç kalabalık yoktu. Yani evet öyle bir durum var ama dediğim gibi kesin sayıları göreceğiz sandıklar kapandığında. Neymiş? Devlet Bahçeli ısrarla Kemal aday olmalı dedi. Sonuç tüm muhalefet bütün enerjisini Dersimli bir adaya yapılan kara propagandaya harcıyor demiş. Tabii bu bir yorum.
Şimdi dün akşamki şeylerde arkadaşlar biraz hani Twitter'daki odalarda, sesli odalarda geç saatlere kadar, yani ben hepsini dinleyemedim, bir takım şeyler vardı, oturumlar vardı. Yani bunun içerisinde milletvekili adayları, gençlik kolları, işte vatandaşlar, ne bileyim aklınıza kim geliyorsa katıldı bu şeylere. Twitter'daki o sesli konuşan odalara ne deniyor unuttum şimdi. O odalara ve burada insanları mesela notlar almışım unutmayayım diye. Çok enteresan bir şey biliyor musunuz? Değişim isteyen seçmen, şöyle not almışım inanın, baraj kapaklarını aşmış su gibi. Yani hakikaten böyle söylemleri, space odası, teşekkürler. Anlatımları, yani ama teknik anlatsın ama vatandaş diliyle anlatsın, hiç fark etmez. Yani seçmenin çok yüksek oranda bence, bana sorarsanız, benim hissiyatım öyle, değişim arzusu var. Bir kere bu space odasında, bu odalarda hep bu konuştu. İkincisi tabii, bir dakika bakayım, şurada ne not almıştım. Şu çok fazla dillendirildi mesela odalarda. İşte Doğu ile Batı arasında sıkışıp kalmış bir toplumuz şeklinde biraz hani seküler ve muhafazakar seçmen özelinde bu çok eleştirildi. İşte ne olacak bu halimiz gibilerde. Erdoğan'ın yine camide şey yapması, hani Eyüp Sultan'da bu sefer biliyorsunuz bir anlamda şey yaptı, bıraktı şeyi, seçim gezisini, propagandasını diyelim Eyüp Sultan'da. O biraz konuşuldu ama o seçmen için bu çok önemli ve çok iyi bir şey yani bir tarafta baktığımızda. Neymiş bu? Kırsalda AK Partili seçmen o odalara gelmiyor ki. Evet, o da doğru. Yani bir de en çok şeyi merak ediyorum arkadaşlar. Hani daha önce bunu konuşmuştuk, yayında olanlar bilirler. Mesela bizim işte o Twitter'da paylaştıklarımız. Sadece ben kendimden bahsetmiyorum. Milyon milyon takipçisi olanları da kastediyorum. Onlar, işte Babala TV'de yayınlanan mesela Kemal Kılıçdaroğlu etkili oldu mu? Kırsalda gerçekten insanların haberi var mı? Ya muhakkak Türkiye'nin %100'ünün hepsi bilemez yani elbette ama ne oldu? Ben bunu merak ediyorum. Şimdi kırsal demişken bir dakika. Bu nerede? Bunu hemen alalım. Bir izleyicim, hiç unutmuyorum, bana bir gün mail atmıştı.
Dedi ki CHP dedi ne zaman kazanır biliyor musunuz dedi. Ne zaman dedim. Urfa'da sandıklara hakim olabildiği gün CHP seçimi kazanır dedi. Tabii şimdi orada olan insanlar daha iyi bilirler. Yani benim buradan kalkıp orayı şöyledir böyledir diye analiz etmem mümkün değil. Ama bakın ben size eski milletvekili Ali Şeker'in de içinde olduğu sabah Özgür Özel televizyonlara bağlandı. Ben Sözcü TV'de görmüştüm yolda izlerken. Şimdi eski milletvekili Ali Şeker darp edilmiş. Yani mesela insanlar kimlikleriyle, işte adam kimlik şeyiyle geliyor, <laughs> bir avuç diyelim işte karısı, kızı hepsi ve hepsinin ben biliyorum zaten neye oy atacağını diyor. Burada kadınlar gelmez oy kullanmaya diyor. Yani blok oylar meselesi çok sıkıntılı biraz mesela. Bunun için de tabii bunu kabul etmedikleri için sandık sorumlusu, işte müşahitler ve Ali Şeker. Tabii orada darp olayları çıkıyor. Ali Şeker'in burnu mu kırılıyor, burnu kanıyor. O da yani canla başla sandığa sahip çıkabilmek için Mahmut Tanal gelene kadar milletvekili sandığı bırakmıyor. Yani bakın Urfa'daki bir kısım olayı ben size göstereyim. Yani çok yakışıksız görüntüler ya arkadaşlar. Altı üstü bir seçim ya. Ne kadar bu şey meselesi haline geliyor. Hani ölüm kalım meselesi haline getiriyoruz her şeyi. Gerçekten bakın burada da Mahmut Tanal'ın hali yani. Şimdi diyor ki 30 kişilik grup linç girişiminde bulundu. Bir oy bize, 366 oy Erdoğan'a olarak kullanılıyor. <laughs> Gene ayıp etmemişler, bir oy veriyorlar. İşin şakası tabii yani, böyle bir şey olabilir mi? Baksanıza yani yerde burnuna tampon yaptığı şeyler bir arabaya herhalde sığınmış. Yani hakikaten bence çok yakışıksız şeyler ya bunlar. Yani insanlar gider oylarını kullanır ama bizde de yani bazı yerlerde anladığım kadarıyla hani burada kadınlar oy kullanmaz, biz zaten kime oy vereceklerini biliyoruz demek, yani zaten onların bir söz hakkı yok demek de ayrıca. Ne diyeyim ya yani hakikaten. Muharrem İnce oy kullanırken yaptığı açıklama var. Bence arkadaşlar bana öyle geliyor ki kesin seçim sonuçlarından sonra ya da artık pazartesiden sonra bence Muharrem İnce çok çarpıcı açıklamalar yapacak gibi geliyor. Biraz oy kullanırken eşiyle bunun işaretlerini vermiş gibi bir izleteyim size.
Seveceğim. Siyasi değerlendirmeyi birkaç gün sonra bir basın toplantısıyla yapacağım.
Cumhuriyetimiz boyunca, tarihimiz boyunca ilk kez bir farklı seçim yaşıyoruz. İki turlu bir seçim. İkinci tura kaldığı seçim. Buna alışacağız artık. Madem bu sistem devam ederse eğer, bu iki turlu seçimin, hep bunu anlatmaya çalışmıştım. İki turlu, iki turlu, iki turlu diye karşılaştık. Artılarını, eksilerini, kim nerede ne yanlış yaptı, kim nerede ne doğru yaptı, birkaç gün sonra bir basın toplantısıyla anlatacağım. Memleketimize, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi orada çarpıcı bence açıklaması, eğrisiyle doğrusuyla ne olduğunu anlatacağım diye. Bence Muharrem Bey, yani evet, şu insanı çok zora sokan bir durum olduğuna katılıyorum. Hani tamam CHP'den ayrıldı, iyi ki biz aday göstermedik veya iyi ki şey yapmadık, çağırmadık. İşte o da bak bütün CHP'yi bombalıyor, füze atıyor. İşte zaten ayrılanlar da böyle durumuna düşmemek adına bence birçok şeyi sakladığını düşünüyorum. Ama artık seçim <coughs> özür dilerim, belli olduktan sonra, yani işte kim kazanıyorsa kazandıktan sonra bence Muharrem Bey artık bildiklerini anlatmalı ki yeni dönem olabilecekse eğer işte sonuçlara göre CHP'de ona da belki bir katkısı o anlamda olur. Yani ben önemli olduğunu düşünüyorum açıklamalarının. Şimdi arkadaşlar bu yayını çok uzatmayacağım çünkü çıkıp birçok sahada birçok yere gitmem lazım. Ama şunu da vermek istiyorum ya, ben ömrümde böyle bir şey görmedim. Buyurun.
Dikkat et bir numara.
Ya şu abinin nasıl izlediğini görüyorsunuz herhalde, değil mi? Çok komik, o da ayrı. Ama yani ablacığım sen bu koyunu nasıl eğittin ya? <chuckles> Vallahi helal olsun yani. Ablacığım senin yapamayacağın şey yok. Vallahi meclise git, bu adamları da eğit. <chuckles> Kimi keresteleri de eğit yani, ne diyeyim vallahi bunu yapabiliyorsan. Durum bu arkadaşlar. Şimdi televizyonlara da takip ettiğimde depremzedeler de sandıkların başında diye haberler var. İşte Adıyaman'da, Hatay'da oy kullanımları devam ediyor. Fakat herkesin, evet sizin mesajlarını da okuyorum. Bu arada beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar ya. Söylemeyi unuttum. Bizim için önemli biliyorsunuz. Bu arada yani sizi de takip ediyorum. Katılımın az olduğuna yönelik Bakalım. Birisi demiş ki Tuncay Özkan ne bu? CHP kapısından alır mı seni Bahar? Son yaşadıklarından sonra. Arkadaşlar CHP halkın partisi. Birinin kişisel imtiyazlı partisi değil. Birinin üstüne zimmetli de değil. CHP halkın partisidir. Yani benim zaten günlerdir anlatmaya çalıştığım şey de buydu. Bakacağız. Yani geçen sefer ATO'nun önünde arkadaşlar yurt dışından gelen oylar itirazlar sonucu sabaha kadar yani orada artık kapıda polis falan bekliyordu yani böyle namlulu silahla. Ben de gitmiştim. Sürmüştü o tartışmalar. Bu sefer çok fazla itirazın olacağını sanmıyorum. İtirazlar muhakkak olacaktır ama çok fazla olacağını sanmıyorum. Çünkü sonuç olarak bir pusula var. Ya o ya o yani. Hani oradan onu aradık meselesi de yok. Dolayısıyla bakacağız kaç kişi oy kullandı ve yüzde kaçla kim Cumhurbaşkanı olacak? Bunu hep beraber yaşayarak göreceğiz. Dediğim gibi bağlantımı yapacağım sizinle. Kaçta olur bilmiyorum ama duyuracağım. Twitter'dan da duyuracağım. Şeyden de duyuracağım. Buradan da zaten bildirimleri açtığınızda görürsünüz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Çıkmam lazım. Belli bölgelere gidip bir tur <laughs> yapmam lazım. Bilgi almak için otururken olmuyor biliyorsunuz. Seçim sahada takip edilir bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Şeyde takip edilmez, masadan takip edilmez. Masadan takip ettiğinizde işte geçen sefer masadan takip etseydim o bir sürü bilgiyi alamıyor ve göremiyor olacaktım. O yüzden aslında haberciliğin en güzel yanı sahada olmak. Bakalım siz de bir şey duyarsanız bana Twitter'dan da yazabilirsiniz. Burada yorumlara da yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye gayret ederim. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere bir dahaki, yani bir sonraki yayında. Hoşça kalın.